Aynen bu şekilde durun siz. Bakışınız bende.
Ne yapacağız? Yüksek güzel bir beğeni var. Değil mi? Şey falan da var. Mayıs falan.
Yanaşmayın lütfen. Sayın İhsan Güler acilen yanaşmayın lütfen.
Ticaret Bakanlığımızın uhdesinde olan 6502 sayılı tüketici korunması hakkındaki kanun kapsamındaki yönetmelikler doğrultusunda bu denetimlerimizi yapıyoruz. Bir diğer konuda yine 6585 sayılı perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanun kapsamında işte bu haksız fiyat, stokçuluk dediğimiz alanlarla ilgili bu doğrultuda denetimlerimizi sürdürüyoruz. Şu anda Temmuz ayı içerisinde yaptığımız denetimlerde, yani yaklaşık dün akşam itibariyle son rakamlar için söylüyorum, 6498 firma denetledik. Bu firmalarda toplam 85.464 ürünü inceledi arkadaşlarımız. Ve yaptığımız bu incelemelerde de toplam 9751 ürünle ilgili mevzuata aykırılık tespit ettik. Yani biz bu ürünlerdeki tespit ettiğimiz aykırılıkları da idari işlem tesis ettik. Bunların karşılığı yaklaşık olarak 34 milyon 254 bin 454 TL'ye tekabül ediyor. Bunların dağılımına baktığımızda biz bu 19 gün içerisinde, yani Temmuz ayı içerisinde İstanbul Ticaret İl Müdürlüğü personelleri olarak 2132 restoran, kafe denetlemişiz. Bu denetimlerimizde 2742 uygunsuzluk görmüşüz ve bunlara da idari işlem tesis ettirdik. Bunun karşılığı yaklaşık 6 milyon 32 bin 400 TL'ye tekabül ediyor. Yine bu süre içerisinde, yani dün akşam itibariyle Temmuz ayı içerisinde 3012 market, yerel, ulusal marketlerde denetim yapmışız. Buralarda 70.693 ürünü incelemişiz. İşte bu inceleme dediğim gibi hem fiyat etiketi, bu fiyat etiketlerine uygunluk, hem de hani şüphelendiğimiz alım satım arasındaki ifade edilemeyecek ölçüde bir artış gördüğümüz ürünlerle ilgili bilgi belge talep ediyoruz. Onları kendi önce Ticaret İl Müdürlüğümüzde inceliyoruz. Aşırı bir şey varsa incelemelerimiz sonucunda bunları Ticaret Bakanlığımızın bünyesinde bulunan Haksız Fiyatı Değerlendirme Kurulumuz var İç Ticaret Genel Müdürlüğümüzün uhdesinde. Oraya yönlendiriyoruz. Temmuz ayı içerisinde 361 CİMER şikayeti gelmiş Ticaret İl Müdürlüğümüze.
Bunlarla ilgili incelemeler yapmışız. Buradaki 211 aykırılığa da işlem tesis ettik. Az önce söylediğim gibi haksız fiyat artışı dediğimiz denetimlerimizle ilgili yaklaşık 5103 ürünle ilgili sade Temmuz ayı içerisinde bilgi belge talep ettik, evrak istedik ve şu ana kadarki gelen evraklarda incelediğimizde 97 ürünle ilgili biz hani burada bir ifade edilemeyecek artış var diye düşündüğümüz ürünleri Ticaret Bakanlığımıza, yani İş Ticaret bünyesindeki Genel Müdürlüğümüz bünyesindeki haksız fiyatı değerlendirme kurulumuza gönderdik. Yine bu süre içerisindeki denetimlerimizde bu künye bilgisi dediğimiz, yani meyve sebzenin kimlik kartı dediğimiz o ürünün hal kayıt sistemi, yine bizim bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımızın uhdesindeki hal kayıt sistemine ilk girişinden itibaren kim kime ürünü satmış, kaç paradan satmış, oradan en son tüketiciye, yani perakendeciye gelene kadar ve perakendeciden de tüketiciye satış fiyatına kadarki sürecin izlendiği bir alandır orası. Bu nedenle bu çok önemlidir bizim için, bu künye bilgisi. Künye bilgisi olmayan ürünler de tespit ettik. Yani bu Temmuz ayının ilk 19 gününde 227 böyle bir uygunsuzluk tespit ettik. Yani bunların da hem biz kendi açımızdan haksız fiyat olarak arada farklar varsa o anlamda değerlendiriyoruz, hem de bunları ilgili birime yönlendiriyoruz. Bunların da yaklaşık idari işlem karşılığı 13 milyon 983 bin 654 TL civarında. Yine 8 firma ile ilgili bir stokçulukla ilgili bir şikayet vardı. Onunla ilgili de iki yerde bununla ilgili bir şüphelendiğimiz konu vardı. Onu da Ticaret Bakanlığımız bünyesindeki yine aynı kurulumuza yönlendirdik. 101 civarında da fırınla ilgili şikayet vardı. Onları denetledik. Onlarla ilgili de 34 fırınla ilgili işlem tesis ettik. Yani dolayısıyla İstanbul Ticaret İl Müdürlüğü olarak biz olsun, gerek diğer 80 ilimizdeki Ticaret Bakanlığımız il müdürlükleri olsun, tüketici koruma anlamında elimizden gelen gayreti sarf etmeye devam ediyoruz.